Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber kedi figürü yapıyoruz. İsterseniz tulum, isterseniz hırkalara yapıştırabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Sihirli halka yapalım arkadaşlar. Çok net anlattım, yavaş bir şekilde. Sihirli halkamı yapıp bir sık iğne yapıp oraya sabitliyorum. Daha sonra üzerine alıp trabzan yapıyorum. Burada on iki tane trabzan yapıp ipi çekeceğiz arkadaşlar. Bir tane yaptım. Üstüne aldım. Bir tane daha yapıyorum. iki çıktım, iki çıktım. Üstüne alıyorum. iki çıkıyorum. iki çıkıyorum. Bu şekilde on iki tane trabzan yapıp gelelim arkadaşlar. Öncelikle on bir tane yaptım. Daha sonra ipimi çekiyorum. İyice birleştiği zaman tekrardan üstüne alıp on ikinciyi yapıyorum. Daha sonra kaydırma yoluyla zincirin tepesini kaydırma yoluyla birleştirme yapıyorum. Burada üç tane zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Üst sırada her deliğe iki tane trabzan yapıp yirmi dört tane toplamda trabzan yapacağız. Zincir çektiğim sıraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Zincirim de trabzan sayılıyor. Üstüne alıyorum, aralarda zincir yok. Bir yanındakine batıyorum. iki tane trabzan burada yapıyorum. Bir yaptım, aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde tüm sıra boyunca her deliğe iki tane trabzan yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Kaydırma yoluyla birleştirmemi yapıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Dibine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu sırada iki tane, bir deliğe iki trabzan, bir deliğe tek trabzan. Bakın iki tane yaptım. Şimdi yanındakine bir tane trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum. Bir yanındakine iki tane trabzan yapıyorum. Bir yaptım. Bir tane daha aynı deliğe bir tane daha yapıyorum. Bir yanındakine tek trabzan yapıyorum.
Bir yanındakine iki tane trabzan, bakın bir yaptım. Şimdi aynı deliğe bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Bir deliğe iki trabzan, bir deliğe tek trabzan olacak şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna geldim ve kaydırma yoluyla birleştirmemi yapıyorum. Daha sonra üç zincirimi çekiyorum. Bir üst kata geçtim. Burada artık kulak yapıyoruz. Siz biraz daha büyük yapmak isterseniz bu sırada ölçüm bir tane tek, iki tane çift, bir tek, iki çift şeklinde o sırayı da bitirebilirsiniz. Ben şimdi kulak yapımına başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, burada iki sıra sık iğne yapıyoruz. Bir yaptım. Bir daha yanına iki tane sık iğne yaptım. Şimdi burada kulak yapımına başlıyoruz. Şimdi aynı yere iki tane normal trabzan yapıyoruz. Üstüne aldım, aynı deliğe batıyorum. iki çıkıyorum, iki çıkıyorum. Tekrar aynı deliğe üstüne aldım. iki çıkıyorum, iki çıkıyorum. Şimdi burada üçlü trabzan yapacağım. İki defa tığıma doluyorum. Üç defa da ikişer ikişer çıkacağız arkadaşlar. Aynı deliğe batıyorum. İkisini bir çıkıyorum. İkisini bir ve ikisini bir çıkıyorum. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Tığ büyük geldiği için olmadı. İnce bir tığla yapıyorum. Oradaki iki tane ipten geçiyorum. İçinden alıp sabitliyorum arkadaşlar. Burada kulağın e, ucunu yapmış olduk. Şimdi tekrardan iki defa doluyorum. Burada üçlü trabzan yapacağım. Ama aynı deliğe değil, bir yanındaki deliğe geçiyoruz. Kulağın ucunu yaptıktan sonra iki defa dolayıp bir yanındaki e, deliğe geçiyoruz. Burada üçlü trabzan yapalım. İkisini bir, ikisini bir, son kalan ikiyi de çekelim. Burada üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi üstüne doluyorum. İki tane burada normal trabzan yapıyorum. Bu bir. Tekrar doluyorum. Bu da ikincisi. Ve şimdi yarım trabzan yapacağız arkadaşlar. Üstüne doluyorum, deliğe batıp üçünü birden çıkartınca yarım trabzan oluyor. Şimdi sık iğnelerle karşı tarafa kadar örelim. altı tane e, altı trabzan başı kalana kadar sık iğnelerimizi yapalım, gelelim arkadaşlar.
Evet, ben geldim.
Arkadaşlar, burada saydım, altı tane kaldı.
altı tane saydım, altı kala. Şimdi burada ilk en başta yarım trabzan yapacağım.
altı tane kalınca kulağıma başlıyorum.
Üstüne alıyorum.
Şimdi üstüne aldım. Bir yanındakine battım.
İlk deliğe batıyorum. Üçünü aynı anda çıkıyorum.
Üçünü bir çıktım. Şimdi burada iki tane ikili trabzan yapalım.
Tekrar üstüne doladım. İki tane burada aynı yerde trabzan yapacağım.
Bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım.
Bir tane trabzanımı yaptım.
Tekrar ikili trabzan yapalım.
Şimdi ikincisini yapıyorum.
İkisini bir, ikisini bir çıktım.
Trabzanımı yaptım. İki defa başına dolayıp
Şimdi burada üçlü trabzan yapalım. Üçlü trabzanda iki tane doluyorum.
burada üçlü trabzan yapacağım.
Deliğe batıyorum aynı yere.
Aynı deliğe batıyorum.
İkisini bir, ikisini bir
İki defa da üç tane çıkıyorum. Bir çıktım. İki çıktım ve üçüncüyü çıktım.
ve ikisini bir çıkıyorum.
Burada iki tane zincir çekip
Arkadaşlar burada bir, iki zincir çektim. Kulağın tepesini yapıyorum.
şu altında ikili ip var.
Şu zincirim çok dar olduğu için tekrar küçük bir mil kullanacağım.
İki ipin arasından geçiyorum. Bu milim biraz kalın olduğu için ince bir mille yapacağım.
Bakın.
Arasından geçiyorum. Oraya sabitliyorum ve kulağın başını yapmış oluyorum.
Şu ikisini bakın. İkisini aldım ve çıktım. Burada bir tane kulağım oluştu.
Şimdi kulağımı yapmış oldum. Tekrardan kendi milimle devam ediyorum.
Daha sonra bakın. İki defa üstüne doluyorum.
Üstüne iki defa doluyorum. Bir yanındaki deliğe üçlü trabzan yapacağım.
Kulağı yaptıktan sonra bir yandakine geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bir yandaki deliğe. İki tane doladım.
Batıyorum, üç defa da çıkıyorum.
Üçlü trabzan yapacağım.
Burada üçlü trabzan yapıyorum.
İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım.
Daha sonra iki tane normal trabzan yapalım.
Üstüne doladım.
Üstüne doluyorum.
İki tane ikili trabzan yapalım. Bir, iki.
İki tane trabzan yapıyorum ve üstüne dolayıp burada bir tane yarım trabzan yapıyorum.
Üstüne doladım. Bir, iki.
Üçünü aynı anda çıkıyorum.
Tekrar üstüne doladım. Aynı deliğe battım. Üçünü birden çıkacağım ve yarım trabzan yapmış olacağım burada.
Daha sonra dört tane
Şimdi burada
sık iğne yapalım.
sık iğnelerimizi yapalım. Bir,
dört tane sık iğne yapıp bitirelim arkadaşlar.
iki, üç
Sık iğnelerim bittikten sonra bir zincir çekip ipimi kesip ipimi saklıyorum.
ve dört. Burada yapmıştık arkadaşlar bir tane. Bakın.
Ben ağzı mor bir ip tercih ettim. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Kendi isteğinize göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ağız ve göz hizası önemli.
Benim elimde böyle hazır gözler vardı. Ben taktım ama siz isterseniz işleyebilirsiniz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ve kedi hazır. Sizler de örgülerinize renk katmak isterseniz böyle bir motif işleyebilirsiniz. Ben tulum için yaptım. Çok güzel oldu. Umarım sizinki de çok güzel olmuştur. İyi günler.